Ama AK Parti'ye bundan sonra oy yok. Vermem de vermem yani.
AK Parti diyor ki bir...
Otobüse bindiriyor değil mi?
He?
65 yaş üstü kart verdi sana.
Nasıl?
Kim verdi kartı?
Ne hakkı verdi? O benim hakkımdır.
Kim verdi kartı?
Ne hakkı verdi?
Şimdiye kadar kimseye verdi mi sana?
Verdi mi tabi? Tabi verdi.
Kim verdi? Hiç bedava binebiliyor muydun?
Yaş. Tabi bedava biniyordum.
Annene yaşlılık ayrı, hastalara hastanede bakıyorlar.
Herhalde. Ya hastaları bırak ya.
Neyi bırakacak?
AK Parti'nin babasının cebinde mi çıkıyor?
Onu bırak. Kim? Şimdiye kadar gelenler niye vermedi?
Vermedi.
Zaten sosyal devlet
Her zaman vardı.
Kim niye vermedi?
Her zaman vardı.
Hiçbir zaman yok. 2010'da çıktı.
Yok ya AK Parti.
Ya bu kadar, bu kadar, bu kadar.
AK Parti'nin yavruları vardır. Bankada ücretsiz para alıyor.
Ha burayı kim yaptı?
Çalışma.
Ha burayı kim yaptı?
Kim yaptı? Babasının hayrına mı yaptı?
Şimdiye kadar niye yapılmadı?
Bu E5 AK Parti mi yaptı?
Yaptı, borç yaptırdı.
Niye yapılmadı?
Borç, borç.
Borç mu?
Borç yaptırdı.
Ya ha bunlar para yapıyor.
Senin torunlar nereye ödeyecek?
Abi E5 vardı zaten. Ben 50 yıldır işte E5.
Ha bu metrobüs var mıydı?
E5 vardı.
Metrobüs var mıydı? Kim yaptı?
Eskide. Bana bak bana.
Biniyorsun ama bedava değil mi? Sen de öyle. Ya, sen mikrofon tutuyorsun.
Ben bedava bilmiyorum.
Senin tarafsız
Ya
Ben
olman lazım.
tarafsız
parayla biniyorum.
Sen tarafsız olacaksın.
taraf. Ya tarafsız.
Parayla biniyorum.
Şimdi bu vardır.
Şunu tutuyorsan, rengin belli etmeyeceksin.
Evet. Benim rengim belli nereden biliyorsun?
Ama konuşuyor.
Mutlaka AK Parti'de sana bir şey vardır.
Kim yönetir? Ben hiçbir şey almıyorum.
Kim yönetti?
Ben emekliyim. 2,5 milyar alıyorum.
Ulan ben de emekliyim.
Yetiyor bana. Allah bereket versin.
Ben de emekliyim.
Allah Tayyip'ten razı olsun.
Buralarda köprüyü kim yaptı?
Allah razı olsun ondan.
He?
Allah kim yaptı?
Köprü yaptılar, yolları hepsini borç yaptılar, borç.
Ya gidiyorsun gidiyorsun. Ha bu yollardan şükür et şükür.
Kimsenin cebinde yani gidecek yapacak ücreti yoktur.
Şükür et şükür. Ha buraya. Ha buralara şükür et. Ha buralara şükür et ya. Nankör olmayın bu kadar ya.
Şükür. Nankör sizsiniz.
Gözünüz körelmiş ya.
Sizinki körelmiş.
İnşallah Tayyip gider de bu ülke karışır da Suriye gibi olursunuz.
Zaten bana bak bana. Tayyip de gel buraya gel gel.
İnşallah Tayyip gider de Suriye gibi.
Gel. Senin Maliye Bakanı diyordu gözüme bak gözüme. Sağ ol, teşekkürler.
Efendim bu hafta sonu sandığın başına gidecek olsak oyumuzu hangi partiye vereceğiz? Gene seçim.
Oyumu AK Parti'den başka bütün partilere verebilirim.
Peki.
CHP'ye veriyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi yazalım.
Evet, vereceğim ona.
Neden CHP efendim?
Ya zaten bu AK Parti milletin anasını ağlattı.
Uçurduk yol, köprü, baraj, İHA, SİHA, biz Türkiye'yi uçurduk diyorlar.
Onlar hepsi borçtan yaptı. Torunlarımız dahi onu ödeyecek güçte değildi gelirlerse. Bu hayat pahalılığında kimse yaşamıyor ya. 2 kilo meyve bir şey alamıyor. Elektrik zamı, öbür tarafta doğal gaz, öbür tarafta elektrik. Yeter artık, yeter.
Buna geleceğim. İkametimiz neresi efendim? Nerede oturuyoruz?
Erzurum'dur, burada yaşıyorum.
Erzurum'a selam olsun. Türk parasının değeri var mı yok mu?
Aleykümselam. Hiç yoktur, kaste oldu Türk parası. Türk parasının neyi kaldı ki yani?
Gazete kağıdı.
Burada asgari ücret.
200 liracık. En büyük paramız 200 lira, 200 liracık dedi.
Buyurun.
En büyük paramız 200 lira, 200 liracık dedi.
Evet.
Bir numaramız.
Onu da geç de onlara cıktır. Bir de öbür tarafta bak da 200 lira kimin cebinde var?
Cık he.
200 lira nerede kimin? Ben emekliyim, benim cebimde 200 lira yok ki. Ya
Peki efendim, ülkemiz güzel yönetilemiyor mu?
Yönetme ha ilçemiz yani burada Yani İstanbul'u kıyas edilirsen yani Büyükçekmece yani öbür taraflar hepsi iyi yönetiliyor.
Ülkemiz. Ülke diyorum, ülke, Türkiye.
Ülke zaten yönetilmiyor. Ne yönetmesidir? Padişahlık devri, padişahlık devridir. Tayyip öyle etti ki hiçbirine bakan vardır, herhangi bir senatör vardır, herhangi bir vali vardır. Yani milletvekili diye bir şey yoktur yani.
Hepsi bitti, tek.
Hepsi pestir tabii.
Son soru, Kemal Kılıçdaroğlu karşınızda olsa ne sorar, ne isterdiniz? Bir şey sorar mıydınız? Sayın
Tabii ki bu durumda enflasyonu sorardım.
Ne yap, nasıl düşürürsünüz?
Evet, ondan sonra bu hayat pahalılığını nasıl düşüreceksiniz? Mazot diyelim ki 23-24 lira oldu.
Nasıl yine altına düşecek?
Evet, yani Türk parasını öyle yaptılar ki gazete parçası ettiler. Herhangi yani burada yorumlarımız çoktur aslında. Ve istediklerimiz de çok vardır. Ama AK Parti'ye bundan sonra oy yok. Vermem de vermem yani.
AK Parti diyor ki
Otobüse bindiriyor değil mi?
He?
65 yaş üstü kart verdi sana.
Nasıl?
Kim verdi kartı?
Ne hakkı verdi? O benim hakkımdır.
Kim verdi kartı?
Ne hakkı verdi?
Şimdiye kadar kimseyi verdi mi sana?
Verdi mi tabi? Tabi verdi.
Kim verdi? Hiç bedava binebiliyor muydun?
Yaş. Tabi bedava biniyordum.
Annene yaşlılık ayrı, hastalara hastanede bakıyorlar.
Herhalde. Ya hastaları bırak ya.
Neyi bırakacak?
AK Parti'nin babasının cebinde mi çıkıyor?
Onu bırak. Kim? Şimdiye kadar gelenler niye vermedi?
Vermedi.
Zaten sosyal devlet.
Her zaman vardı.
Kim niye vermedi?
Her zaman vardı.
Bir hiçbir zaman yok. 2010'da çıktı.
Yok ya AK Parti.
Ya bu kadar, bu kadar, bu kadar.
AK Parti'nin yavruları vardır. Bankada ücretsiz para alıyor.
Ha burayı kim yaptı?
Çalışma.
Ha burayı kim yaptı?
Kim yaptı? Babasının hayrına mı yaptı?
Şimdiye kadar niye yapılmadı?
Ya
Bu E5 AK Parti mi?
Niye yapılmadı?
borç yaptırdı. Borç, borç.
Borç mu?
Borç yaptırdı.
Ya ha bunlar para kesiyor.
Senin torunlar nereye ödeyecek?
Abi E5 vardı zaten. Ben 50 yıldır işte E5.
Ha bu metrobüs var mıydı?
E5 var.
Metrobüs var mıydı? Kim yaptı?
Eskide. Bana bak bana.
Biniyorsun ama bedava değil mi? Sen de öyle. Sen mikrofon tutuyorsun.
Ben bedava bilmiyorum.
Senin tarafsız
Ya
Ben
olman lazım.
tarafsız
parayla biniyorum.
Sen tarafsız olacaksın.
taraf. Ya tarafsız.
Parayla biniyorum.
Şimdi bu vardır.
Şunu tutuyorsan, şunu tutuyorsan rengin belli etmeyeceksin.
Evet. Benim rengim belli nereden biliyorsun?
Ama konuşuyor.
Mutlaka AK Parti'de sana bir şey vardır.
Kim yönetir? Ben hiçbir şey almıyorum.
Kim yönetti?
Ben emekliyim. 2,5 milyar alıyorum.
Ulan ben de emekliyim.
Yetiyor bana. Allah bereket versin.
Ben de emekliyim.
Allah Tayyip'ten razı olsun.
Buralarda köprüyü kim yaptı?
Allah razı olsun ondan.
He?
Allah kim yaptı?
Köprü yaptılar, yolları hepsini borç yaptılar, borç.
Ya gidiyorsun gidiyorsun. Ha bu yollardan şükür et şükür.
Kimsenin cebinde yani gidecek yapacak ücreti yoktur.
Şükür et şükür. Ha buraya. Ha buralara şükür et. Ha buralara şükür et ya. Nankör olmayın bu kadar ya.
Şükür.
Gözünüz körelmiş ya.
Nankörsüzsünüz. Sizinki körelmiş.
İnşallah Tayyip gider de bu ülke karışır da Suriye gibi olursunuz.
Zaten bana bak bana. Tayyip'te gel buraya gel gel.
İnşallah Tayyip gider de Suriye gibi.
Gel. Senin Maliye Bakanı diyordu gözüme bak gözüme. La senin gözüne ne bakacağım? Gözünde ışık mı var? Senin gözün görmüyor bu milleti. Bir görmüyor.
Ne?
Ya böyle bir şey vardır ya. İnsanlar elini biraz bu vicdanına koyar ya. Vicdanımız varsa Bir şeyler yapmamız lazım. AK Parti, CHP hiçbir tanesi benim babamın oğlu değildir ya. Ya şimdi bu durumda padişahlık devridir ya. Tayyip ne dediyse o oluyor. Ben de buna karşıyım. Bir halk olarak da elimi bu vicdanıma koyarım, tamam mı? Konuştuğum budur.
Ortak kararlı olsun diyorsunuz her şey.
Buyurun.
Ortak akıl olsun.
Evet olsun. Olsun ya.
Evet, teşekkür. Abi yolu açın.
Ben köprü yaptım.
Abi yolu açın.
Ben yol yaptım. Nerede yaptın?
Perişan olmuş memleket.
Buradan bahsediyor. Bak bu tramvaylar falan hep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı eserler.
He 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 doğrudur, doğrudur.
Ya Tayyip Erdoğan ne yaptı dayı?
Propaganda yapıyorsun ya.
Tayyip Erdoğan yapıyor.
Ya ne yaptı? Ne yaptı ya?
Tayyip Erdoğan yapıyor.
Propaganda yapmaya gerek yok ya.
Dolar
Hazinede bizim
Biz
ne kadar
vergilerle
biliyoruz onu.
olmuş amca?
ödeniyor. Ne yaptı?
Allah razı olsun adama. Boş ver.
Hiçbir şey de yaptığı yok.
Dolar ne kadar amca?
Ne yaptı?
Tayyip Erdoğan büyük bir adam.
He? Büyük bir adam bir Allah'tır, o değildir.
Devam et amca. Devam et. Devam et amca.
Boş yerlerle propaganda yapıyorsun.
Yaşın başın iyi de ama halen bir şey bilmiyorsun.
Yo yo. Maşallah senin gibiler varken öyle de.
Kusura bakma işte böyle geri kalmışık ya.
Bitti çok şükür, ondan da kurtulduk.
Yeter ya.
Senin yaş dönemi bitti artık.
Ya böyle bir şey olur mu ya?
Artık dönem gençliğin dönemi, anladın mı?
Ya vatandaşlara sesleniyorum.
Dönem gençliğin dönemi. Siz devam edin, işiniz bitti. Yol alın.
Herkes genç diye bak, bunlar hepsi gençtir.
Boş.
Üniversite öğrencisidir.
Millet açlıktan geberiyor yok.
Ya bunlara sesleniyorum ya.
Bir şey yok.
Ya bundan sonra
Abi ne?
Seçim olsa kime oy vereceksin?
burada iş diye bir şey
Kime vereceğim? Ben hiç kimseye de vermem. Kimseye güvenmiyorum ki.
O yok.
Oy yok.
Türk parasının değeri.
Efendim?
Türk parasının değeri var mı yok mu?
Abi ne değer? Değer kaldı mı ya? Abi Türk parası bak şu 50 lirayı az önce nereden çektim biliyor musun? Eksi paradan çektim. Yok. Şu parayla ben gideyim. Yağ bile alamam ya. 5 litrelik yağ alamam abi ya.
Kemal Kılıçdaroğlu karşında olsa bir şey sorar, bir şey ister miydin?
Kim?
Kemal Kılıçdaroğlu karşında olsaydı ne sorar? Bir şey sorar mıydın Kılıçdaroğlu'na?
Ya ne sorabilirim ki yani, belli yani.
Türkiye'nin soran.
Durum belli yani.
Teşekkür ederim.
Kurtaran birisi olsa yani.
Belki teşekkür ederim.
Başka diyeceğim hiçbir şey yok.
Abi.
duysun, herkes elini böyle vicdanına koysun. AK Parti'ye oy yok.
Efendim şurada izleyebilirsiniz.
AK Parti'ye oy yok. Yok. Hayatta yok. Hayatta yok. Tek adam padişahlık devridir. Başka bir şey bilmiyorum.
Babam da olsa tek adama yok.
Yok yok yok. Damadı geldi. Damat nerede ya? Damat nerede ya? Damat piyasada yok ya. Nerede Maliye Bakanı? Kaç tane Maliye Bakanı değişti?
Ama dinleniyor diyor.
He, dinleniyor mu? Ya Cenab-ı Allah hakkımız onlarda sorsun.
Teşekkür ederim.
Ya herkes
Abi gel biz de ezelim. Gelin.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.